Bugün aramızda olamayan, ahirete irtihal etmiş teşkilat mensuplarımıza da Allah'tan rahmet niyaz ediyorum. Nöbeti devreden dava arkadaşlarıma minnet duygularımı ifade ederken sancağı devralan kardeşlerime de Yüce Allah'tan muvaffakiyetler temenni ediyorum. Rabbim muhabbetimizi daim eylesin. Bu vesileyle 31 Mart seçimlerinde bize bir kez daha sahip çıktığınız için tercihinizi AK Parti'nin ve Cumhur İttifakı'nın gerçek belediyecilik vizyonundan yana kullandığınız için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bugüne kadar size mahcup olmadık. Erzurum halkına olan teşekkür borcumuzu hep daha çok çalışarak, daha fazla hizmet ederek ödedik. İnşallah aynı şekilde yola devam edeceğiz. Erzurum'un hak ettiği yere gelmesi için elimizden geleni yapacağız. Şunu tüm TADAŞların özellikle bilmesini istiyorum. Maşallah. Erzurum bizim milli değerimizdir. Erzurumlu İbrahim Hakkılar, Gazi Ahmet Muhtar Paşalar, Sümmaniler, Reyhaniler, Emrahlar bizim milli değerlerimizdir. Nene Hatun bizim milli değerimizdir. Erzurum'daki her sanat eseri, her kültür eseri bizim milli değerimizdir. Erzurum türküleri bizim milli değerimizdir. Klasik şiirimizin en büyüklerinden Nefi bizim milli değerimizdir. Yalnız hüznü vardır kalbi olanın diyen Erzurumlu şairler bizim milli değerimizdir. Erzurum Kongresi kararlarıyla birlikte canlarını hiçe sayarak kongreye katılan delegelerin tamamı da bizim milli değerlerimizdir.
Milli sınırlar içerisinde vatan bir bütündür diyen mandayı ve himayeyi toptan reddeden milli kuvvetlere sınırsız destek veren kongre üyelerini bugün bir kez daha kemali edeple yad ediyorum. Erzurum'un değerlerine aşina olmayanların Erzurumlu kimliğine, milli kimliği de aşınma tehlikesiyle unutmayın, karşı karşıyadır. Değeri hamaset olarak dile getirmek hiçbir işimize yaramaz. Maşallah. Maşallah. Onu bir hayat tarzına dönüştürdüğümüz, yeniden üreterek geleceğe taşıdığımız takdirde bir kültürel inkişafı gerçekleştirebiliriz. Yeni Emrahlar, yeni İbrahim Hakkılar, yeni Sümmaniler, yeni Gazi Ahmet Muhtar Paşalar yetiştirmenin yolu Erzurum'un şehir kimliğini, Erzurum'un zengin, mümbit, dinamik kültürünü diri tutmaktan geçiyor. Erzurum'un irtifa kaybına gönlümüz razı gelmez. Gençler, Erzurum'u aynı şekilde dünyaya açmamız, dünyaya tanıtmamız lazım. Burada bir güzel haberi sizlerle paylaşmak arzusundayım. Gayretlerimiz neticesinde Erzurum Ekonomik İşbirliği Teşkilatı tarafından 2025 yılı turizm başkenti olarak seçildi. Tarihiyle, tabiatıyla, kültürüyle, mutfağıyla ve elbette dadaşıyla bu güzel şehir inşallah bu vesileyle tüm dünyaya tanıtılacak. Bu önemli organizasyonun şehrimize hayırlı, uğurlu olmasını diliyorum. Bir diğer güzel haberimiz stadyum konusudur.
Gençler, Erzurum'a modern bir spor tesisi kazandırmak istediğimizi daha evvel söylemiştim. 20 bin kişilik stadyumu programa aldık. Hazırlıklarını tamamladık. İnşallah yakında yapımına başlayacağız. Sevgili gençler, biliyorsunuz bizde laf ola beri gele yok. İcraat var. İcraat. Değerli kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, tabii 20 bin kişilik stadyumu yaptıktan sonra kusura bakmayın, ondan sonra bütün iş icraat. Koşacaklar ve kendilerinden de şampiyonluk bekleyeceğiz. Dünyamız ve bölgemiz son dönemde gerçekten sancılı günler yaşıyor. Küresel sistem son 70-80 yılın en ciddi krizlerinden biriyle karşı karşıya. Koronavirüs salgını ekonomiden ticarete, güvenlikten sosyal hayata her alanda yeni sıkıntıları ortaya çıkardı. Bilhassa Türkiye'nin etrafında çok kritik hadiseler vuku buluyor. Rusya-Ukrayna savaşı önümüzdeki Şubat'ta 4. yılına girecek. İsrail'in Gazze'ye yönelik katliamları başlayalı 440 gün oldu. 50 bin Filistinli kardeşimiz bu saldırılarda şehit edildi. 110 bin yaralı var. Ateşkese rağmen İsrail Lübnan'ı taciz etmeye devam ediyor. Elbette tüm bu olaylardan, savaşlardan, krizlerden ülkemiz de etkileniyor. Komşunun evi yanarsa ya alevi ya dumanı mutlaka size ulaşır. Gençler, şunu unutmayın. Dik duracağız ama eğilmeyeceğiz.
Bütün bunlara rağmen Türkiye bu kargaşanın ortasında bir istikrar adası olarak takdir topluyor, bölgenin kilit ülkesi kimliğiyle öne çıkıyor. Etrafımızdaki yangının ülkemize sıçramasına asla müsaade etmedik. Dengeli, itidalli ve hakkaniyetli politikalarla bütün bu muhataralı süreçleri hamdolsun başarıyla yönettik, yönetmeye de devam ediyoruz. Biz bir de bu dönemde asrın felaketi denilen 53 binden fazla canımızı kaybettiğimiz 6 Şubat depremlerini yaşadık. Bakınız, sadece depremin Türkiye ekonomisine faturası ne biliyor musunuz? 104 milyar dolar. Diğer krizlerin ve çatışmaların da ekonomimize bazı olumsuz yansımaları oldu. Küreselleşen dünyada bunu engellemek maalesef mümkün de değil. Lakin biz şunu biliyoruz. Bu sorunların, sıkıntıların, zorlukların tamamı konjonktüreldir. Yani gelip geçicidir. Türkiye Allah'ın izniyle hepsinin üstesinden gelecek kabiliyete sahiptir. Şimdi bazı güçlüklerimiz olsa da Türkiye'yi hiç olmadığı kadar huzurlu, müreffeh ve güzel günler bekliyor. Üstad Necip Fazıl ne diyordu? Vur kazmayı da Ferhat, çoğu gitti, azı kaldı. Evet, milletçe biraz daha sabredersek inşallah her alanda hedeflerimize çok yaklaşmış olacağız. Bunu da son 22 yıldır olduğu gibi yine siz dadaşların desteği ve duasıyla yapacağız. Maşallah Türkiye yüzyılının parlak günlerini inşallah hep birlikte idrak edeceğiz. Değerli kardeşlerim, sevgili yol arkadaşlarım, ülkemizde başını muhalefetin çektiği bir kesim tali sorunları büyüterek, dönemsel sıkıntıları abartarak millete sürekli karamsarlık aşılıyor. Milletle aynı yöne bakmak, Aynı sevinci paylaşmak, aynı yolda yürümek yerine rüzgar gülü misali yel nereden eserse yönlerini oraya dönüyorlar. Bunlardan bir şey olmaz. Öyle bir ruh hali içindeler ki milletin kazanmasına tahammülleri yok. Öyle bir girdaba girmişler ki ülkenin kazanmasına tahammülleri yok. AK Parti kaybetsin, AK Parti ve Cumhur İttifakı yıpransın da gerekirse Türkiye batsın diyecek kadar muvazeneyi yitirmiş vaziyetteler. Cehalet adeta paçalarından akıyor. Dünyada ne olup bittiğini zaten bilmiyorlar. Sınırlarımızın ötesinde olanlar umurlarında bile değil. Ezberlerinin, ideolojik saplantılarının esiri olmuşlar. Şuraya özellikle dikkatinizi çekiyorum. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde komşumuz Suriye'de kelimenin tam anlamıyla bir halk devrimi gerçekleşti. 61 yıllık zulmün, baskının, katliamın ve karanlığın ardından Baas rejimi artık tamamen tarihe karıştı. Ülkesinde 1 milyon masumun ölümüne sebep olan Esed, kuyruğunu kıstırıp bir gecede Şam'dan kaçmak zorunda kaldı. Suriye halkı 13 yıl süren çetin mücadele neticesinde kendileriyle birlikte bizleri de gururlandıran muhteşem bir zafere imza attı. Televizyonlardan sizler de izliyorsunuz. Halep'in, Hama'nın, Humus'un, Dera'nın, Lazkiye'nin, Şam'ın sokaklarında yıllar sonra insanların yüzü gülüyor. 13 yıl sonra ilk defa Suriyeli kardeşlerimiz geleceklerine umutla bakıyor. Sevinçle, heyecanla bakıyor. Suriyeli mazlumlar 13 senedir kendilerine kol kanat geren Türkiye'ye ve Türk milletine en samimi duygularla teşekkür ediyor, dua ediyor.
Ay yıldızlı al bayrağımız Özgür Suriye bayraklarıyla yan yana Suriyeli kardeşlerimizin ellerini süslüyor. Suriyeli mazlumlar Allah Türkiye'den, Türk milletinden razı olsun diyor. Kardeşlerim, ama bakıyorsunuz birileri buna tahammül edemiyor. Bu sevinci, bu coşkuyu paylaşmaktan bile aciz durumdalar. Suriyeli kardeşlerimizin zaferini gölgelemek, bu önemli başarıya çamur atmak adına akla ziyan komplo teorileri üretiyorlar. Neymiş? Suriye halkının arkasında emperyalist mahfiller varmış. Neymiş? Baas rejiminin yıkılması Türkiye'nin çıkarlarına zarar verirmiş. Daha bunun gibi akla, mantığa, dış politikanın temel öğretilerine aykırı bir sürü zırvayı arka arkaya sıralayarak siyaset yaptıklarını zannediyorlar. Burunların ucunu görmeyecek kadar cehalet çukuruna batmışlar. Fakat Suriye'deki güya büyük oyunu hemen çözüveriyorlar. Şimdi değerli kardeşlerim, diplomasi tıpkı siyaset gibi ince bir sanattır. Diplomasi tıpkı siyaset gibi akıl ister, birikim ister, öngörü ister, basiret, feraset, stratejik sabır ister. Diplomasi birkaç hamle sonrasını değil, 10 hamle sonrasını hesaplamayı gerektirir. Diplomaside sadece bugünü değil, yakın ve uzak geleceği de şimdiden planlamanız, çok iyi düşünüp kapsamlı analizler yapmanız icap eder. Kendi adımlarınızla birlikte rakiplerinizin, hatta hasımlarınızın hamlelerinize dikkate almak, her türlü senaryoya hazırlı olmak durumundasınız. Bakın bu kardeşiniz yarım asırdır siyaset sahnesinde. Sizlerin takdiriyle, aziz milletimizin teveccühüyle son 22 yıldır da bir nevi kurtlar sofrası olan uluslararası arenada Türkiye'yi temsil ediyoruz.
Kendi tecrübelerimizin yanı sıra 2200 yılı aşan geleneğe sahip Türk devlet aklının rehberliğinde planlarımızı yapıyoruz. Adımlarımızı yine buna göre atıyoruz. Şu ana kadar binlerce toplantıya, binlerce zirveye iştirak ettik. Çok zorlu müzakerelerde ülkemizin ve milletimizin hakkını savunduk. Allah'a hamdolsun 22 yıl boyunca milletimizin başını yere eğdirmedik. Her zaman bin düşündük ama bir söyledik. Üstad Necip Fazıl'ın o veciz ifadesiyle zifiri karanlıkta ak sütün içindeki ak kılı fark edecek kadar gözü keskin bir akılla, işte böyle bir titizlikle, işte bu teyakkuz haliyle diplomasiyi yürüttük. Türkiye'nin büyüklüğüne, devletimizin itibarına, kuvvet ve kudretine hiçbir yerde halel getirmedik. Muhalefetin eski genel başkanı gibi ülke ülke dolaşıp Türkiye'yi şikayet edenlerden, kendi ülkesini yabancılara kötüleyenlerden asla olmadık. Şunu büyük bir memnuniyetle söylemek isterim. Dadaşlardan aldığımız güçle her türlü uluslararası meselede adaletten yana, haktan yana, insani değerlerden, ahlaktan yana tavır takandı. Dünyanın neresinde zulme uğrayan varsa diline, inancına, derisinin rengine bakmadan mazlumun yanında dimdik durduk. Bundan 13 yıl önce ülkelerindeki çatışma ve terörden kaçan Suriyeli muhacirlere bu hassasiyetle gönlümüzün ve ülkemizin kapılarını açtık. Batılı ülkelerin sırtını döndüğü ve ölüme terk ettiği bu mazlumlara sadece insanlık adına, kardeşlik adına, Müslümanlık adına sahip çıktık. Muhalefet bunu anlayamadı ve anlayamaz. Kimi aydınlar bunu idrak edemedi. Kimi gazeteciler, kimi medya mensupları bunu bir türlü kavrayamadı. Yalnız bırakıldığımız, haksızca eleştirildiğimiz çok zaman oldu. Sığınmacıları siyaset ve seçim malzemesi olarak kullanacak kadar vicdanını kaybedenler oldu. 4 milyon Suriyeli kardeşimizi biz bu topraklarda misafir ettik.
Ama CHP, ana muhalefet hep birlikte ne dediler? Biz sizi gelir gelmez tekrar Suriye'ye göndereceğiz. Biz ne dedik? Hayır. Asla, biz ensarız ve bu muhacir kardeşlerimizi de göndermeyeceğiz. CHP eski Genel Başkanı'nın körüklediği nefret dalgasının asıl gayesinin ne olduğunu bugün daha net görebiliyoruz. Yere göğe sığdıramadıkları Baas rejiminin karanlık ve çirkin yüzü hapishane denilen ölüm kamplarında şimdi tek tek ortaya çıkıyor. Ama bunlara rağmen ne CHP'nin eski genel başkanı ne de Sayın Özel Suriye krizi ve sığınmacılar meselesinde bir öz eleştiri yapmıyor. Haklarına girdikleri insanlardan helallik dilemiyor. Son ana kadar neden Esed denilen zalimin reklamını yaptıklarını, neden Esed'den medet umduklarını millete izah edemiyorlar. Suriyeli kardeşlerimizin Türk bayraklarıyla zaferlerini kutlamasından niçin rahatsız olduklarını söylemiyorlar. CHP yönetiminin Baas diktatörlüğüne bu kadar sempati beslemesinin sebebi nedir? Açıkçası milletimiz gibi biz de merak ediyoruz. Ne oldu Baas düşünce? CHP'nin hayalleri de mi suya düştü? Baas kaybedince otomatik olarak CHP de mi kaybetmiş oldu? Rahatsızlıkları nedir? Bunu açıklığa ve açığa kavuşturmalılar. Sayın Özel, önceki gün sığınmacılarla ilgili yanlış mantık yürütmeyle de olsa ilk defa doğru bir cümle kurdu. Sığınmacıların savaş yorgunu bir ülkeye dönüşlerinin zaman alacağını dolaylı bir şekilde ikrar etti. Tabii Sayın Özel'in bunu bize değil, hala mülteci düşmanlığı yapan kendi belediye başkanlarına söylemesi gerekir. Sayın Özel bu tespitini Esed'in ölüm kamplarını gördüğü halde Suriyeli mazlumlara nefret kusan belediye başkanlarıyla paylaşmalıdır.
Bunu yapmadıktan sonra sehven de olsa söylediği doğru sözlerin hiçbir kıymeti olmaz. Burada şunu açık ve net ifade etmek durumundayım. Muhalefetin kışkırtmalarına rağmen Suriye krizinde ne kadar isabetli davrandığımızı hamdolsun bugün daha iyi görüyoruz. Suriyeli kardeşlerimizi ölüme göndermeyerek ne kadar büyük bir hayra vesile olduğumuzu evet bugün daha iyi anlıyoruz. Hem kardeşlik ve komşuluk görevimizi hakkıyla yerine getirdik, hem de insanlık sınavından alnımız ak, başımız dik bir şekilde çıktık. İşte bugün Şam Büyükelçiliğimizi faaliyete geçiriyoruz. Suriye'nin yeniden imarı ve ayağa kaldırılmasında da tüm kesimleriyle Suriye halkının yanında olacağız. Bu vesileyle bir kez daha Erzurum'la birlikte muhacire ensar olan tüm vatandaşlarımdan Allah razı olsun diyorum. Rabbim bizleri sırat-ı mustakimden ayırmasın diye dua ediyorum. Sevgili Erzurumlar, kıymetli yol ve dava arkadaşlarım, bizim işimiz hizmet. Gücümüz millet. Polemiğe, laf yarıştırmaya bizim vaktimiz yok. Çünkü biz laf üretmenin değil, taş üstüne taş koymanın derdindeyiz. Bakınız, muhalefet boş işlerle uğraşırken biz son 22 yılda Erzurum'a güncellenmiş değerle toplam 411 milyar liralık kamu yatırımı yaptık. Öyle lafla bu işler yürümüyor.